yirmi beş yıllık antrenörüm. İlk başladığım heyecanla bu işi sürdürmeye devam ediyorum. UEFA B lisansa sahip. Deve, severim de döverim de var ya tırnak içinde. Ee, öyle söyleyeyim. Ee, bir müsabaka esnası bu U on dokuz, üç yıl öncesi bir şey, video. Ee, müsabakanın ilk yarısı üç bir mağlup durumda giriyoruz soyunma odasına. Soyunma odasına benim oyunculardan, yani o gün kadroda olmayan birisi bunu e, şey amaçla çekiyor. Yani bu kötü amaçla değil. E, ama sonra nasıl olduysa şu anda yayılması biraz sıkıntılı oldu. Bu şeydir, e, bir refleks, soyunma odası, bir ailenin nasıl yatak odası gizemliyse, mahremse kendisine, soyunma odası da bir antrenör için öyle. Yeri geliyor böyle bir tokat atılabiliyor. Bu böyle yani. Yani olmasa iyi. Benim de oğlum var mesela. Değişik bir şeyle bakılıyor ama antrenör olarak soyunma odasında bu birer tokat anlamında gibi. Olmasa tabii ki iyi. Ee, yani bu her maçta olmuyor tabii. Ee, okulda öğretmenler mesela tokat atamıyor. Notla da e, şey veremiyor, disiplin edemiyor ve günümüz ortamındaki e, sosyolojinin bozukluğuna bakın. Yaramazlık yapıyorsam, hoca sus diyorsa susmuyorsam vuracak. Nus ile uslanmayan etmeli tekdir, tekdir ile de uslanmayan hakkı kötektir. Ya dayak cennetten çıkma, biz Türk toplumuyuz. Yani örf adet geleneklere bağlı bir insanlarız. E, bu anlamda ki ben gerektiğinde bir öğretmen öğrencisine tokat atmalı diye düşünür. Ancak buraya, e, burada şöyle bir şey var. Annesinin avutamadığı, babasının büyütemediği çocuğu öğretmen ne yapsın? Bir düşünün. E, çocuk evde çok yaramazlık yapıyormuş. Annesi aradı. Hocam dedi, Muhammed durmuyor dedi. Ver bakayım telefona dedim. Telefonda çocuk esas duruşa geçmiş. Efendim hocam diyor. Ya diyor biz yapamıyoruz bunu diyor. Ölmüş anneme küfredenler var. Ee, onları tabii ki pazartesi günü hemen savcılığa vereceğim. <laughs> Şöyle bu ya Yılmaz Vural da tokatladı mesela. Bu bir şey değil. Ee, o anda gereken Kayserispor'da da bir zamanda kaldı. Cüneyt Tanman Hayrettin'i tokatladı kaleci. Siz kaç yaşındasınız bilmiyorum. Ee, şey e, şimdi belli bir misyonunuz ve vizyonunuz var. Kayseri gibi bir büyük şehirde yaşıyorsunuz ve sporla alakalı herkes sizi tanıyor. Bu video beni bu anlamda rahatsız etti. Yoksa e, prensipler anlamında değil. Sadece dediğim gibi orada o iki kelime küfür var ya, o çok rahatsız etti.